İyi sabahlar tekrar ekran başındaki izleyicilerimiz. Çok değerli bir hocam var ve ben Hüsnü hocamı ağırlamaktan çok ama çok keyif alıyorum burada gerçekten. Algoloji uzmanı Profesör Doktor Hüsnü Süslü şu anda yayın konuğum. İyi sabahlar hocam, nasılsınız?
İyi sabah, gayet iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bizler de iyiyiz. Sağlığımız iyi oldukça kendimizi her zaman daha iyi hissediyoruz.
Her zamanki gibi.
Hocam bugün şimdi çok önemli konulara değineceğiz yine. Her geldiğinizde bize bilgi yüklü geliyorsunuz. Ben hemen şöyle başlamak istiyorum. Şeker hastalarına, hastalığına bağlı ağrılar oluyor mu? Oluyorsa nasıl kontrol altına alıyorsunuz bu ağrıları? Özellikle şeker hastaları için.
Evet. Şeker hastalarında ağrı oldukça sık görülüyor. Özellikle belli bir sürenin üstünde şeker hastalığı var ise, kontrolü problem yaşıyor ise bunlarda ağrı yaşanması kadar doğal bir şey yoktur. Oradaki ağrının önemi şudur. İnsanlar zanneder ki ağrı dediğiniz kavram bıçak saplanması, oyulma, kesilme gibi kavramları ağrı zanneder. Aslında buradaki mesele şu. Şeker vücutta belli bir oranın üstüne çıktığında öncelikle sinir hücrelerinin üstündeki koruyucu zarı tahrip ediyor. Böbrekleri, kalbi, gözü tahrip ediyor. Bir organ hasarı yaratıyor. Ama bizim gözden göremediğimiz o ince sinir uçlarında yaratmış olduğu tahribat nedeniyle elektriksel uyarıdır çünkü sinir üzerinden iletilen konu. Beyninizden bir uyarı çıktı, parmağınıza gidiyor. Buradaki hadise sinirin üstünde zedelenme olunca bir elektrik kaçağını düşünün. Lambada olduğu gibi, şalterde olduğu gibi bir kablonun üstünde kopukluk var ise şalter atıyor. Burada da aynı şey. Elektriklenme oluyor. Buradaki hissedilen his şu. Yanma, batma, karıncalanma, özellikle geceleri olan böcek dolaşması gibi, kaynar su dökülmesi gibi hisleri kişi hissediyor. İşte biz buna ağrı diyoruz.
Hı hı.
Bu nasıl bir ağrıdır? Nöropatik ağrı. Yani nöronun kendisinden kaynaklanan bu tür duyuları biz ağrı olarak algılıyoruz ve biz bunlara nöropatik ağrı olabiliyor ya da nevralji olabiliyor.
Evet, zaten nevraljiyi soracağım şimdi hocam.
Değil mi?
Hani nevralji nedir diye bir e, sormak istiyorum.
Evet. Hemen kısaca bunun kontrolünü de söyleyeyim. Bildiğiniz basit non-steroid dediğimiz ağrı kesicilerle ya da parasetamol gibi ilaçlarla geçmez bu ağrılar. Ve uzun.
Evet, parasetamol bu tarz ağrılarda yetersiz kalıyor değil mi hocam?
Yani yetersizin ötesinde etkisiz. Burada olabilecek şey şu, kontrole tabi dediğimiz, burada nöron stabilitesini sağlayan bir takım ilaçlar vardır.
Etkisiz. Hı hı.
İşte gabapentin içerikli, pregabalin içerikli ya da farklı karbamazepin içerikli ilaçları kullanıyoruz. Bunların kullanılması durumunda o molekül defekti olan yere bu yapı oturuyor ve böylelikle kişinin ağrı yaşaması engellenmiş oluyor. Ne kadar çok az ağrı olursa, ne kadar çok bir kontrol sağlayabiliyorsak kişinin sosyal hayata katılmasını sağlayabiliyoruz. Böylelikle çok daha sağlıklı, dinamik bir yaşam sürebiliyorlar.
Hı hı.
Tabii çok önemli hocam. Ufacık bir ağrıda bile o kadar e, konforumuzu e, kaybediyoruz.
Evet, aynen öyle.
O kadar kötü hissediyoruz. Yaşam, yaşam kalitemizi düşürüyoruz ki bütün yüzümüzün şekli değişiyor.
Aynen. Tabii ki yani ağrıyı çeken bilir.
Ağrıyı çeken bilir gerçekten.
Aynen.
E, çok doğru.
Öyle.